Yatırım Finansman.
Yorumlayacağız. Dün geceden gelen haberleri de yorumlayacağız. Doktor Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Günaydın Doktor Barış Esen, günaydın herkese.
<laughs> Şimdi ee, yok <laughs> estağfurullah, biz biz senin yerinde çırak olamayız, onu söyleyeyim.
Arada gariban kaldık ya. Estağfurullah.
E, bu meslekte. Şunu merak ediyorum ben. E, sürpriz oldu Nuri Sevgen. Atamalarla başlayalım. Cevdet Hoca, işte Hatice Karahan, e, yine e, F E D, e, Amerikan Merkez Bankası kökenli e, yurt dışından da Fatih Karahan geliyor. Hatta sosyal medyada ailesiyle beraber uçakta fotoğrafını da paylaşmış Fatih Bey. E, nasıl yorumluyorsun bu atamaları? Piyasa etkisi ne olur?
Şimdi Cevdet Hoca'yı zaten herkes tanıyor. Onu konuşmaya gerek yok. Hatice Hoca ile zaten bizzati tanışıklığım var. Kongrelerde, Nişantaşı Üniversitesi kongrelerinde sohbet etme şanslarımız oldu. Pek çok konuda e, fikir e, teatimiz gerçekleşti. E, ben tabii burada e, Şeref Bey'e katılmıyorum. Pek e, heterodoks olduğunu sanmıyorum. Onun biraz daha e, ortodoks olacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, bakış açısı, ekonomi, iktisada bakış açısı da Cevdet Hoca'dan çok da farklı olacağını düşünmüyorum ben. Fatih Bey'i tanımıyorum. Ama onun da zaten Fed'de çalıştığını, e, New York Fed'deydi galiba değil mi? Oradan geliyor. E, genel itibariyle olumlu olarak karşıladı piyasa. Ben öyle görüyorum. E, tabii bugün piyasada daha net göreceğiz bunu ama en azından Merkez Bankası en büyük sorunumuz neydi? Para politikası kurulu itibariyle karar alma sürecinde acaba bir endişe olabilir mi? Yani bir sorun olabilir mi endişesi vardı. Bu noktada ben olumlu olarak piyasanın karşıladığını düşünüyorum. Yani kurlarda niye bunun etkisini görmedik? Kurlar zaten yatayda gidiyor. İlk haber açıklandığı zaman bir yirmi altı doksana kadar bir geriledi. Tekrar doksan beş seviyesinde yüksek seviyelere geldi. Kur yatay, yirmi yedi seviyesinde yatay bir şekilde bir baskı var. Bir kontrollü bir kur hareketimiz var. Ama Merkez Bankası'nın sunumu sonrasında ki dün e, Hafize Gaye Erkan'ın açıklamaları ve e, e, sunumdaki şeffaflığı ve hani en çok korkulan neydi o spekülasyon? İşte üç beş tane önceden seçilmiş soru ve bunlara cevap verilecekti. Hiç alakası olmadı. Gerçekten olması gerektiği gibi detaylıca konuya hakim bir şekilde cevap verdi ve gördüğüm kadarıyla çoğu e, ekonomiyle, iktisatla ilgilenenleri de memnun etti bu toplantı gibi görünüyor. Tabii önümüzdeki döneme bakacağız. Yani çünkü yüzde elli sekizlik enflasyon var ama yüzde on yedi buçukluk Merkez Bankası e, haftalık repo faizimiz var. Yani politika faizimiz var. Bunun arttırılması, negatif reel faizin çözümü söz konusu olacak. Ama temel itibariyle e, bu gelen isimlerin olumlu olduğunu e, piyasa algılayacaktır. Ya da en azından ben öyle algıladım diye düşünüyorum.
Yani, e, bir önceki konumuzda da konuştuk. E, acaba işte yeni isimler geldi Merkez Bankası'na, e, politika faizi daha yüksek artış olabilir bu isimlerin e, gelmesiyle gibi bazı yorumlar gördüm. Bu konuda sen ne dersin? Dünkü e, Sayın Gaye Erkan'ın da sunumundaki o kademeli vurgusunun yanında bu beklentiler ne kadar makul?
Ya şimdi normal şartlarda e, yüzde elli sekiz bir enflasyon hedefi varsa bu enflasyon hedefini kontrol etmek için dünyada literatürde bilinen şey e, faizleri hızlı arttırmaktır. En azından orayı yaklaştırmaktır. Şimdi siz yıl sonu enflasyon yüzde elli sekiz bekliyorsanız işte Temmuz ayı bitti. Yaklaşık olarak beş aylık bir süreniz var. beş ayda boyunca yüzde kaç arttıracaksınız? E, demek ki yüzde altmış arttı. Hadi yüzde altmış demeyelim, elli arttıracağını varsayalım. elli, yüzde elli seviyesi çekeceğini varsayalım. Normal iktisat kurallarında veya en azından e, faiz e, politikalarında uygulanan sistem budur. Fed'den, E C B'den gördüğümüz. E, bu noktaya gelmesi için otuz iki buçukluk bir artırım lazım. beş aya böldüğünüz zaman e, yüzde altılık artış yani her ay biraz zor gibi görünüyor. O yüzden negatif reel faiz verme olasılığı kuvvetli. E, benim yıl sonu yani genel olarak tabii burada politik bir karar söz konusu. Dün zaten Gaye Hanım açıklamalarında da bunu söyledi. Yani nihayetinde siz faizleri çok hızlı arttırırsanız Türkiye gibi hassas dengeler üzerine kurulmuş ve geçmişte çok ciddi hatalar yapılmış bir iktisat yapısını bozarsınız. Bu noktada doğal olarak belli bir dengeyle gitmek gerekiyor ama bu dengenin nasıl olacağı önemli. Bu denge kurulana kadar en azından şu anda gördüğüm şu en önemli sorunumuz güven. Güven noktasına önemli bir adım atıldı. Bu adımın gerisi gelecek mi? Özellikle siyaset tarafından gelecek mi? En büyük tedirginlik kaynağı bu bildiğiniz gibi. E, siyaset tarafından gelecek olan güvenle birlikte daha iyi şeyler yaşayabiliriz. Ama şu aşamada benim borsa tarafında olumlu yansıyacağını, faizler tarafında çok da olumlu yansımayacağı bir görüntü e, benim gözüme çarpıyor. Yani önümüzdeki dönem borsa açısından e, daha avantajlı bir dönemi, en azından yıl sonuna kadar daha avantajlı bir dönemi bize vurguluyor diyebilirim.
E, Nuri Sevgen'e teşekkür ediyoruz. E, aktardıkları için kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür
Yatırım Finansman.